Bir aşındırma, hani hayat kaliteniz şöyle dursun, bir sorun oluşturmuyor mu?
Tabii. Tabii uzun vadeli reflü hastalarında tedavi görmeyen reflü hastalarında Barrett özofagus dediğimiz, yani onda bir müellif var Barrett isminde, orada yaralardan daha sonra kanser oluşma riski var. Ha bu oran çok değil, milleti korkutmamak lazım. İşte ben reflüyüm, kanser olacak mıyım değil de uzun vadeli, yani bu dediğim 5 yıl, 10 yıl, 15 yıl sonunda orada aşına aşına daha sonra burada kanser hücreleri oluşuyor. Metaplazi dediğimiz işte kansere yatkınlık hücreleri oluşuyor. Zaten o metaplaziyi gördükten sonra biz hastanın şeyine bırakmıyoruz artık. Bundan sonra olacak mısın, olmayacak mısın? O zaman daha radikal bir ameliyat yapılıyor. Tabii uzun süreli reflü hastaları buna çok dikkat etmesi lazım. Endoskopi eskisi gibi değil. Eskide çok zordu. Şimdi her tarafta var. Çok rahatlıkla yapılabiliyor. Onun için eğer mide şikayeti olanların insanların mutlaka reflü için veya midesi için baktırması lazım. 50 yaşından sonra insanların mutlak baktırması lazım.
Doğru.
Mide kanseri için, özofagus kanseri için.
Doğru. Ne sıklıkla endoskopi yapılmalı?
Şimdi ben genelde hastalarıma, yani ailede kanser hastalığı varsa 30 yaşından sonra öneriyorum. Yani ailenizde, işte dedenizde, babanızda, annenizde bir kanser hastalığı varsa öneriyorum. İki, genellikle şişman hastalarda öneriyorum. İşte neden öneriyorum? İşte geçen bir hastayı safra kesesinden ameliyat edeceğiz. Safra kesesinden 160 kilo hasta. Bu safra kesesinden ameliyat ederken dedik ki midesine de bir kelepçe takalım aynı seansta. Düşünebiliyor musunuz? Tabii biz daha önce hasta herhangi bir tedavi görmemiş. Şimdi tedavi görmediği için de açtığımızda mide problemleri, endoskopi yapıldığında mide problemleri var. İşte öbür taraftan kese yatağında karaciğeri yapışık.
Hı hı.
Yani sadece keseyi aldık çıktık dedik eyvah, yani tamam, yani sonra. Yani bunlar daha önce tedavi olsa ha belki de bu kilo obez, morbid obez dediğimiz o hastalıklar da olmayacak.
Evet.
Onlarda da çok fazla. Onlara da endoskopi öneriyorum ben. Onun dışında kimlere öneriyorum? 50 yaşına geçtikten sonra mutlaka yaptırıyoruz. Artı midesi ağrıyan herkesin, yani basit bir mide ağrısı geçirdi. Hemen diyoruz ki bir endoskopi yaptırın. Neden onu yaptırın diyoruz? Şimdi konudan konuya atlamış gibi. Japonya'nın erken mide kanseri yakalama oranı çok yüksek.
Evet. Evet.
Şimdi Japonlar çiğ balık yiyor. Onlarda da kanser çok işin açığı.
Onlarda mide kanseri çok, evet.
Ama düşünebiliyor musunuz? Japonya'da sağlık ocaklarında, yani bizim sağlık ocağı tabir ettiğimiz yerlerde endoskopi üniteleri var.
Hı.
Ve böylelikle erken mide kanseri dediğimiz erkenden yakalıyorlar. Ve bir ameliyat yapılıyor bunda. Bu hastaların ortalama yaşam süresi, ortalama yaşam 10 yıldı, şimdi 12 yıl oldu diyorlar. Yani ortalama da bunu 1 yıl yaşayan da var, 10 yıl yaşayan da, 15 yıl yaşayan. Bizde ise mide kanserinin yaşama oranı 2 yıl ortalama.
Ya.
Şimdi tabii bizde geç yakalanıyor. O da endoskopinin çok uzak olması, yani doktorun çok uzak olması.
Doğru.
Ama son zamanlarda gerçekten sağlık ocaklarında yok ama bizim de her ünitede, işte özel hastanelerde açıldı. Çok cüzi veya ücretsiz olarak yapılıyor.
Hadi rutin değil ama en azından midesinde bir sorun olan kişinin hiç olmazsa bir kere.
Mutlaka yaptırması lazım.
Peki efendim, bir izleyicimiz var.
Tabii.
Dilerseniz sorusunu öğrenelim. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun, sizi dinliyoruz.
Alo.
İyi günler size Ali Bey'e.
İyi günler. Teşekkür ederiz.
Ali Bey bir sorun vardı.
Tabii buyurun efendim.
55 yaşındayım. Az kokuyla ilgili bir şey söylemişti Ali Bey. Tam yetişemedim. Midemde de herhangi bir rahatsızlığım yok. Yalnız işte akşamları ve sabahları bir ağız kokusundan dolayı rahatsız ediliyor. Onu bir şey söyleyecektim yani.
Evet. Şimdi bu hastamızda tabii önce biz bu hastalar mesela ağız kokusuyla gelen hastaları Türkiye'de bayağı sorun. Önce diş bölümüne gönderiyoruz. Diş doktoruna baktıktan sonra genelde eğer dişinde bir sorun yoksa büyük bir ihtimal reflüye bağlıyoruz. Neden bağlıyoruz? Şimdi bu hasta eğer çok ağır bir hasta, akşamleyin midem ağrıyor, ağır bir reflü hastası değilse yattığında akşamleyin de yediğinde genelde beklemiş gıda kokar. Şimdi bu da ağza geldiğinde doğal olarak ağızda bir ağız kokusu olur. Yani onun için eğer ilk başta bu hastanın yapması gereken bir reflü ön tanısıyla bir dişçiye görünüp daha sonra bir endoskopi yaptırması. Eğer endoskopiyle zaten eğer reflüye bağlıysa çok basit bir şekilde ilaçlarla yeni başlıyor zaten anladığım kadarıyla çok basit bir şekilde düzelir.
Doğru. Peki sadece ağız kokusuyla bazen başka hiçbir semptom olmadan gelen reflü hastası var mı?
Çok nadir.
Çok nadir.
Çünkü bize genelde dişten göndeririz onlar.
Doğru, çok nadir.
Diş, kulak, burun, boğaz, ondan sonra bize gelir.
Ses kısıklığıyla ben bir iki kişiyi gördüm ama direkt kulak burun boğaza gidip sadece ses kısıklığı olan neredeyse hani ama reflüsü olan, altta reflü sorunun ortaya çıktı.
Tabii. Tahriş, tabii tahriş oluyor. Sonuçta asit ortam olduğu için şimdi bizim vücudumuzu
Ya da kronik faranjiti olup, evet,
faranjit, evet. Genelde kronik faranjitlerde mutlaka reflü araştırmak lazım.
bakmak lazım değil mi?
Çünkü faranjitin boğaz bölgesinin kanlanması çok iyi değil.
Evet.
Verdiğiniz antibiyotikler işte onlar çok geçirmiyor. İşte bizim genelde kronik faranjit diyoruz ama altta yatan eğer bir reflü hastalığı varsa siz istediğiniz kadar ilaç verin değişmiyor.
Doğru.
Akşamleyin yattığı zaman asit ortam gelip orayı tahriş edecek.
Sürekli tekrar edecek. Aynen öyle. Aynen.
Sabahleyin yine ses kısıklığı başlayacak.
Aynen. Aynen. Peki endoskopiden bahsediyorduk. Çünkü endoskopinin önemini vurguluyordunuz özellikle.
Evet.
Gerçekten çok çarpıcı bir durum. Evet, Japonya'da mide kanseri sık ama onlar endoskopiyle erken yakaladıkları için bizden daha çok hastalarını yaşatabiliyorlar dediniz.
Evet. Evet. Şimdi bu endoskopi oranı 2000 yıllarında daha azdı.
Hı hı.
Yani bir doktor bir hasta bize geldiği zaman işte 6 ay sonra 8 ay sonra daha önce televizyonda böyle çok sorun oluyordu.
Hı hı.
Ama şu an şimdi diyelim ki bir endoskopi hastası eğer bir kuruma bağlıysa, SGK olduğu bir kuruma bağlıysa herhangi bir yerde de ücretsiz yaptırabiliyor bunu.
Hı hı.
Çok anlaşma, yani bir ara anlaşma iptal oldu ama şu an o anlaşma var ben bildiğim için. Yani bir sürü merkezde bunu gidip işte benim bu şikayetim var deyip ve bunu devlet kanalıyla ücretsiz olarak yapılıyor. Yani eskisi gibi zorluk yok, sıra bekleme yok. İşte gidip de efendim hastaneye gittim.
Doğru.
Ha bazen yine hasta şöyle şikayet ediyor. Büyük hastanelere gidiyor. Çapa, Cerrahpaşa veya daha eğitim hastanelerine gidiyor. Gittiği zaman tabii orası yoğun. Yoğun bölge olduğu için zaten orada bir yoğunlaşma var. Tabii yeni zaten bu yasayla herhalde son 1 Ekim'de gelen yasayla tahminim tüm Türkiye'ye yayılırsa bu da yoğunluk da azalacak.
Genelde yurt dışında işte bir hasta geldiği zaman sizin bir aile hekiminiz var. Önce ona gidiyorsunuz. O gerek görürse size ona gidiyor.
Tabii. Tabii.
Şimdi bizim büyük hastanede, ben de büyük hastanede çalışıyorum. Büyük hastanede biz neyle uğraşıyoruz? İşte hasta geliyor. <laughs> Şu ağrım var. Hiçbir doktora görünmemiş.
Sıfır.
Halbuki ön doktor inceleyip mesela ön tane mesela mide bölümü, mide bölümüne, o bölüme, o bölüme gönderirse evet.
Doğru. Tanıyla gelmiş olsa. Doğru. Doğru. Belki hasta doğru bölümde bile değil diyorsunuz.
Evet.
Doğru.
Değil işte kulak burun boğazdan oradan dişe oradan bize, bize gelmesi 4 ay sürüyor hastanın. Ama yani kendi sağlık ocağına gidip de halbuki şey, şimdi tabii o da şöyle düşünüyor.
Doğru, doğru, doğru. Yönlenmesi bile zor oluyor. Doğru.
Şimdi büyük hastane, ben oraya gideyim diyor. Ama büyük hastaneye gitmek için en azından bir sağlık ocağına gidip, orada sıra yok çünkü sağlık ocağında. O zaten eskisi gibi değil. Her mahallede sağlık ocağı oldu şu an.
Doğru, doğru, doğru.
Yani doktora ulaşmak çok kolay gerçekten.
Çok yoğun. Doğru söylüyorsunuz.
Oradan gidip gösterirse onlar da evet.
Hiç olmazsa doğru bölüme ulaşsa değil mi?
Evet, doğru bölüme ulaşır.
<clears throat> Peki efendim, kısacık bir aramız var. Reklamları izliyoruz. Ardından buradayız. Reflü konusunda konuşmaya, sohbet etmeye devam edeceğiz.
Halkın ortak kullanım alanlarında solunan havanın kalitesi yükseliyor. Çünkü Türkiye'nin havası artık dumansız hava sahası.
Dumansız hava sahası Türkiye'yi Şampiyon Ülkeler Ligi'ne sokar. Kim bilir, belki de sigara dumanını hayatımızdan çıkartabilirsek gençlerimiz bu ligde nice şampiyonluklar kazanır.
Gençlere pası iyi verdiniz Hakan Bey.
Dumansız hava sahasında pası biz verelim, gençlerimiz gol kralı olsun.
Türkiye'nin havası artık dumansız hava sahası. Dumansız yaşama destek olun, havanızı koruyun.
Bakkallar, marketler. Ortak buluşma noktanız Tümbak'ta kozmetikten gıdaya, temizlik malzemesinden şarküteriye, tüm bakliyat ürünlerine varıncaya kadar zengin çeşidi ekonomik fiyata bulacaksınız. Alanında uzman elemanlar ve hızlı servis ağıyla müşterilerinize kaliteli hizmet sunmanın keyfini yaşayacaksınız. Tümbak, bakkal ve esnafın alışveriş merkezi. Büro ve ofis mobilyalarında zengin çeşit, teknolojik tasarım, ekonomik fiyat ve mükemmel kalite Brillo markasının farkı ve güvencesiyle Çilingirler Ofis Mobilyalarında. Çilingirler Ofis Mobilyaları. Zamanı üreterek tüketiyoruz.
Sevdiğiniz sanatçıların en iyi video klipleri, konser organizasyonları hakkında bilgiler, müzik dünyasındaki en sıcak gelişmeler ve birbirinden ünlü stüdyo konuklarıyla Dora hafta içi her gün ekranlarınızda.
Bir kez daha Dora Hiss'te sizlerle beraberim. Hoş geldiniz diyorum.
Ateşini söndürdü.
Kaderim nerede bilen var mı? Günler çok çabuk geçiyordu. Bugün budur pencere yarın kışla yüzleşince çok üzgünüm kalamadım. Bir defa aşktan soğuyunca muhtemelen çok zor. Denize attım.
Dora Hits bugün 15.30'da Kanal T'de.
Medyadaki tüm bilgiler kontrolünüzde olsun ister misiniz? Medya Takip Merkezi, Türkiye ve dünyadaki gelişmeleri sizinle, sektörünüzle ve rakiplerinizle ilgili haberleri hızı ve teknolojisiyle zamandan ve mekandan bağımsız elinizin altına taşıyor. Ölçülmüş ve analiz edilmiş bilgilerle zamanın ilerisinde olun. Medya Takip Merkezi ile medya elinizin altında.
Televizyonların en aykırı, en absürt şov programı Veletta'da pazartesiden cumaya birbirinden ünlü konukları, capcanlı stüdyo şovu ve sürprizleriyle ekranlarınıza geliyor.
Türk televizyonlarının en aykırı, en alternatif, en genç programı Veletta'da yine geldi efendim.
Ele avuca sığmayan programcınız İrfan Aslanhan'la Veletta'da bu gece tam 24'te Kanal T'de.
Evet, Yaşama Dair devam ediyor sevgili izleyiciler. Bugün Yaşama Dair'de konumuz özellikle midede karşımıza çıkan bazı sorunlar. Reflü hastalığından konuşuyoruz. Mide ve yemek borusunun arasında bileşkesinde oluşan bir sorun reflü hastalığı. Çoğumuz zaman zaman reflü yaşadık. Ancak reflü hastasıyız demek için elbette ki bu belirtilerin, bu problemlerin devam etmesi gerekiyor. Ama tanı konduktan sonra merak etmeyin, iki yöntemle tedavi edilebiliyor. İlaçlar ya da cerrahi. Şimdi biraz cerrahiye geleceğiz.
Evet.
Esas onu bekliyorum heyecanla. Bizimle birlikte olmak için Doktor Bey'e sorularınız için 0212 642 00 28 ya da 29 numaralı telefondan bizi arayabiliyorsunuz. Konuğumuz genel cerrahi uzmanı Doktor Ali Durmuş.
Doktor Bey, peki ilaçları bir kenara koyalım.
Evet.
Onlar biliniyor aslında. Reflü hastaları mutlaka biliyorlar ilaçları.
Biliyor biliyor.
Bilmeyen yok.
Ya direkt alan da var.
Midesinde azıcık bir hastalık olan bile o proton pompa inhibitörlerini bir duymuş biliyor.
Tabii tabii tabii. Duymuş.
Bize biraz cerrahiden bahsedin.
Şimdi cerrahisi şöyle. Son zamanlarda tabii reflü dediğim gibi moda olduğu için bu, evet, cerrahisi de çok ilerledi.
Cerrahisi de çok ilerledi değil mi?
Şöyle, eğer fıtık dediğimiz bir olaya baktığımız zaman bunun yaklaşık 3 santim, büyüklüğü 3 santim ise onu şey yapmamız lazım.
Hı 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 hı.
Bu altındaysa ve üstündeyse değerlendirmek lazım. Bazen hastalarımız diyor ki son zamanlarda tabii yeni yöntemlerde çok fazla gelişti. Yani aşırı yeni yöntem gelişti.
Evet. Evet.
Nedir bu yöntemler? Bir tanesi bu reflü hastalarında biz özel plikasyon dediğimiz endoskopla girip işte o araya bir halkaya bir dikiş materyaliyle oraya bir şey yapmak, kapak yapmak.
Hı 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 hı
Birincisi bu. Bunu çok kullanan yok şu an. İkincisi son zamanlarda yine radyo frekans yöntemi dediğimiz yine endoskopi aletiyle girip tam o bileşkeye radyo frekanslar verip ve oraları yara yapıp yara yaptıktan sonra iyileşmesini sağlayıp kapağı daraltmak.
hı hı
Bu da yine 2 santimin altında, 3 santimin altında bir yöntem. Stretta diye dediğimiz bir yöntem.
hı
Yeni çıktı. Son 3-4 yıldır uygulanıyor. Başarısı yaklaşık %60 civarında. Onu şöyle öneriyorum ben hastalarıma. Diyorum ki bu iki yöntemi.
hı hı
Birincisi şu an devlet imkanıyla karşılamıyor bunlar.
hı hı.
Tabii ekstrası olduğu için. Ha, maddi imkanı olup da işte ameliyattan önce bir tedavi görmek istiyorum diyen insanlara bu uygulanıyor.
Ne yapılabilir?
Ama başarısı tabii %60 civarında, onu söylüyoruz. Çünkü bunun tekrarlama oranı yüksek. Bunlar tutmuyor genelde. Öbür tarafa gelince biz bu ameliyatta ne yapıyoruz? Şimdi amacımız yukarıya doğru kaçışı engellemek. Bunun için işte 4 tane trokar dediğimiz trokarlarla, yani deliklerin ucunda borularla giriyoruz.
Hı hı.
Yani göstermek gerekirse şöyle 4 tane delik, yani <coughs> pardon, <coughs> toplam parmağımız kadar.
Hı hı.
Bir de kamerayla giriyoruz. Midenin bir tarafını serbestleştirip midenin kendi üzerine kıvrılmasıyla bir ameliyat yapıyoruz.
Hı hı.
Bu ne oluyor? Siz geri baktığınız zaman midenin o yukarı kaçışı kendi kendine etrafında bir kapak yapıyoruz.
Hı hı.
Bu sefer geriye doğru, yani şöyle anlatırım daha kolay olur. Huni'yi düşünün. Eskiden divit vardı, bir de şeye sokardık biz, el yazı şeyler vardı, yazardık.
Evet. Evet.
Ona da mürekkep koyduk ama mürekkebi